Bunlar ölüm makinası. Bunlar yedi yirmi dört savaşa hazır. Bunlar yedi yirmi dört bizi gururlandırmaya, onurlandırmaya devam ediyor. Bu yaz döküşmecilerine sesleniyorum. Hani yazın döküşürler, kışın da kaybolurlar ya. Oğlum yazın kuşçu çok olur, döküşmeci çok olur, karışmacı çok olur. İş icraata geldiği zaman, kışın sis, kar düştüğü zaman o zaman konuşun. Yazın konuşması basittir. Boş, bol, bol bol heybeye atın. Yok karışma yaparım, yok döküşme yaparım. Kışın neredesiniz oğlum? Hep kayıpsınız, hep boş icraat, hep boş teneke sesi. Ama bizler yedi yirmi dört hazırız. Benim kuşlarıma laf söyleyen tenekelere sesleniyorum. Oğlum kaçınızda varsa yanıma gelin, haritada yer belirleyin. İstanbul, Ankara fark etmez.